Erciyes Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilecek olan ve 19 üniversite, paydaş üniversitenin katılımıyla yapılacak ORAKAF programımızda siz değerli öğrencilerimizle beraber olmak bizleri çok mutlu edecektir, çok güçlü olacağız. Çünkü ORAKAF, Orta Anadolu Kariyer Fuarı, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin düzenlemiş olduğu çok önemli bir program. Öğrencilerimizin bundan sonraki meslek hayatlarında özellikle yetenek kapısına kaydolmak suretiyle kendilerini tanıtmaları ve ileriye dönük olarak ilk etapta hiç beklemedikleri firmalardan staj imkanının olması, hiç beklemedikleri firmalardan ileriki meslek hayatında iş imkanları, iş teklifleri alacak olmasından dolayı çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyoruz. Erciyes Üniversitesi öğrencilerimizi 25-26 Aralık 2023 tarihinde yapacağımız ORAKAF fuarımıza bekliyoruz.